Havanın soğuk olduğunu anlayan koyun artık ota yapıştı. Ellerimiz de dondu zaten. Bununla idare edeceğiz biraz. İyi oldu bizim için. Buhar durmaksızın havlıyor. Orada büyük ihtimalle bir tehlike var. Neriman! Neriman! Neriman çağıralım. Neriman. Hava bozuldu mu kızım? Eve götüreyim mi seni? He? Burayı mı? Tam burası mı? Burası mı tam? Yoksa o taraf mı? <laughs> Kızım benim, kızım, kızım. Neriman tam sekiz yıldır bize arkadaşlık yapıyor. Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Engin Tenik. Iğdır'da YouTube'la uğraşan bir içerik üreticisiyim. Hayvancılıkla uğraşıyoruz. Küçükbaş hayvancılıkla. Yılın hemen hemen yedi sekiz ayını e, dağlarda göç esnalarını ve yaylacılıkla uğraştığımız için bu tür videolar üretiyoruz o aylarda. Diğer aylar e, kendi memleketime geri geliyorum. Tabii memlekette de hemen hayvan gelip içeriye girmiyor. Burada da belirli yerlerde araziler ararız. Farklı farklı bölgelere giderim. Ee, YouTube'da sürekli video çekmeye özen gösteririm ama bazen işte sıkıntılardan dolayı, bazı e, örneğin işlerden dolayı pek video üst üste atamıyoruz. Bu da bizim en büyük sıkıntılarımızdan bir tanesi. Küçükbaş hayvancılık e, çok zahmetli. Sürekli yani sosyal hayattan uzak bir şekildesin. Sürekli hayvanlarla uğraşırsın. Ee, bu mevsim kışa doğru ki mevsimde de hayvanların doğumları başlar. Bir de artık yani kuzularını almayan koyunlar olur. Yani çok sıkıntılı e, dönemler. Ondan dolayı sürekli mecbur içinde olman gerekiyor. Bazen olabiliyor koyun sarok dediğimiz o balonun içinden geliyor kuzu. E, kuzunun içinde kalıyor hayvan, e, doğum esnasında çok e, nasıl diyeyim, çok yorulduğu için kalkamıyor. Kuzu da o balonun içinde kalıp e, ölebiliyor. Ondan dolayı sürekli koyunun içinde kalmam gerekiyor. Sürekli göz kulak olmamız gerekiyor.
Ee, bizim bu tarafta Iğdır kesiminde ova şeklinde olduğu için yani düzlük yerler, e, çabucak e, kar yağmıyor. Kar bu mevsimlerde genelde çabucak yağmıyor. Ocağın sonlarında, Şubat'ta o vakitler yağar genelde. O da yağsa da yani fazla böyle nasıl diyeyim öyle diyelim diz boyu karlar değil, normal karlar. Ee, bazen bugün yağıyor, yarın eriyor. O şekil karlar. Ee, hayvancılık yani çoğu kişiye göre çok zor, çoğu kişiye göre adamı olursa kolaylaşıyor diyorlar. Yani bu insanın yerleşik yerine göre de değişebiliyor. Örneğin şu an dağlarda e, hayvancılıkla uğraşan, yani köyleri dağların dibinde olanlar için çok zor. Adam samanını dağın dibinde e, patoza vurmuş örneğin, orada branda atmış üstüne. Sabahleyin el arabasıyla ya da ne bileyim torbaları e, sırtına alıp ta getiriyor ağırın yanına. Yani çok zorluklar yaşayan insanlarımız var. Doğu Anadolu'daki insanlarımız. Küçükbaş hayvancılık daha hele ki dağlarda yaşayan köylerdeki insanlar için daha çok zor, daha çok emek isteyen şeyler. E, ağır büyük olmasa dışarıda emzirtemiyorsun hayvanı. E, çünkü hava soğuk, dondurucu soğuklar, küçük yeni doğan kuzu o karın içinde annesini de pek bulamıyor. Bazılarının yeri var, teşkilatı güzel. Bazılarınki de e, yer sıkıntısı var. Hayvanı dışarıda kuzuları emzirtiyor. Yani çok sıkıntılar yaşıyor. Koyunlar gitti, mecbur da videoyu kesmek zorunda kaldık. Hava da biraz bozuldu zaten. Ee, şu an hafif bir kar yağıyor. Lapa lapa değil de ama böyle ince ince atıyor. Büyük ihtimal Ağrı Dağı'nın üstünde e, kar şu an yoğun bir şekilde yağıyor. Kar yağdığı için buraya da hafiften e, kar atıyor. Yani genelde bu vakitlerde pek yağmaz. Yağsa da fazla yağmıyor burada. Biraz yağdıktan sonra bir güneş vurdu mu hemen eriyor. Ee, bakalım eğer böyle sürekli yağarsa belki bu sene kar erken yağmış olur bizim Iğdır'ın ovalarına. Bu havalarda e, hayvanı normalde çıkartmam. Sabahleyin videoda da gözüktüğü gibi hava çok iyiydi. Hava güzeldi ve e, açıktı. Yalnız öğlene doğru hava biraz bozuldu dağlarda. E, şu an Ağrı Dağı'nın etrafına büyük ihtimalle kar yağıyor.
Hayvancılık kış aylarında koyunların doğumlarında e, zorlaşır tabii ki. Her daim zorlaşır. Ama hele ki kış aylarda e, kar yoğun yağarsa daha çok zorlaşır. E, içeride koyun kuzuyu karıştıracağın bir yer yoksa senin için daha zor. Yani hayvancılık teşkilat isteyen bir şey e, kış için. Kışın e, az önce de bahsettiğim gibi dağlarda olanlar için daha çok zor. Bu sene de bakalım, şu an e, hafiften kar yağıyor. Belki akşama doğru daha çok bastırır. Belki bu sene çok yağar. O Allah'ın işi. Yalnız e, havalar iyi olduğu sürece sürekli hayvanları otarmaya bakacağız. Olmazsa kısır hayvanları çıkartırız. Çünkü e, kışın e, bu buğday olsun, saman olsun, arpa olsun hepsi çok zamlanmış. Hayvanlar e, günlük masrafları çok. Ondan dolayı hayvan kendi ağzıyla otlandığı sürece otarmak bizim için daha iyi oluyor. Şu an etrafta hafif de olsa e, bir kar yağıyor. Kamerayı koyunlara doğru çevirelim. Ama koyunların hiç umrunda değil. Şu an koyunlarımız güzel bir şekilde otlanıyor. Bir de koyunlarda böyle bir şey var. Bunu kendim şahit olmuşum. Ee, koyun kısmı eğer hava soğuduğunda, e, yani hayvan daha bilmiyorum içgüdüsel olarak mı nasıl bilmiyorum ama hayvan havanın e, soğuk, dondurucu olacağını anladığı vakit hayvan ota daha çok kenetlenir ve karnını bir an önce doymasını ister. E, hayvanlar soğuk havada, yani hava birden bozulduğu vakit hayvanlar e, bizden daha çabuk anlıyorlar havanın bozulacağını. Hava bozulduğu vakit daha çok ota kenetlenirler. Bunu da kendimiz şahit olduk. Şu anda e, belli oluyor. Çünkü sabahleyin hayvanlar pek otlanmıyordu. E, şu an hava soğudu. E, yavaştan hayvanlar anladı havanın bozulacağı. E, o açıdan dolayı daha çok ota kenetlendiler şu an. Hafiften böyle ince ince yağıyor. Koyunların üstü yavaş yavaş beyazlaşıyor. Eğer devam ederse koyunları eve doğru götüreceğim.
Kese. Bizim için e, bu senenin ufak da olsa karı başladı. Eğer fazla yağarsa yarın hayvanlar e, içeride bakılacak. Hadi hadi. Kese. E, şu an havanın bozulmasıyla şu ellerim de üşümeye başladı tabi. Sıkı kes. Neriman. Neriman. Neriman çağıralım. Neriman. Hava bozuldu mu kızım? Eve götüreyim mi seni? He? Sırtını kaşıyoruz Neriman'ın. Biraz Neriman'da uyuzluk var. Burayı mı? Tam burası mı? Burası mı tam? Yoksa o taraf mı? <laughs> Kızım benim, kızım kızım. Neriman tam sekiz yıldır bize arkadaşlık yapıyor. Sürekli damazlık hayvanlarda sürekli o koyunun küçüklükten ta büyüklüğüne kadar sürekli görüyor insan. Yani onunla birlikte yaşı ilerliyor, onunla birlikte yaşlanıyorsun. Bu da senin onunla ona karşı biraz daha iyi olmanı sağlıyor. Neriman'la da çoktandır bir dostluğumuz var. <laughs> İsmini hitap ettiğimde yanıma geliyor. Neriman kar yağdı sanki. Neriman yavaş yavaş şimdi sırtın bembeyaz olacak. Sırtı kaşınıyor Neriman'ın. Kaşınan yerleri iyice Neriman'a yardım edelim. Neriman'ın da hoşuna gidiyor tabii ki bu olay. Oh hoş. Neriman burası mı? Tam bura mı? <laughs> Hey maşallah maşallah. Masaj yapıyoruz. Bak masajı parayla yapmıyorum ha. Tamam kızım. Keçi gitti. Ya gel. İşte bu da bizim Neriman'ımız. Neriman. Öyle paçıkım. Oh. Neriman çok tatlı. Neriman'ı küçüklükten beri tanıyorum. Ver.
Küçücük bir şeydi. Annesi onu almıyordu o vakitler. Sürekli Neriman'la o vakitler uğraşıyorduk. Sonra Neriman yavaş yavaş büyüyor, büyüdüğü vakit o vakitlerde ona en iyi otları veriyordum elimle. O e, içgüdüsel olarak benim ona zarar vermeyeceğimi ve onu sevdiğimi biliyor. Bu açıdan dolayı ne zaman beni görse koşar, yanıma yaklaşır ve sırtını böyle yanıma getirir ki sırtını e, kaşıyım onun için. Çok güzel bir hayvanımız. İşte hayvancılığın güzel yönlerinden bir tanesi de bu. O hayvanın küçüklükten ta ki büyüklüğüne kadar tanık olursun. Neriman şu an yaşlı, dişleri de döküldü. Neriman'ın küçüklük, küçüklüğünü bile hatırlıyorum. Dün kuzuymuş gibi göz önümde. Ama Neriman bize yıllardır kuzular getiriyor. Neriman. <laughs> Yine geldi yanıma bak. Neriman. Kızım. Çok sevimli bir koyun. Bir seslenelim yine. Neriman. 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 Bak bize bak. <laughs> Senin canını yerim Neriman. Oradaki de bizim buğar. Havalar soğudu. Dağlardaki kurtlar aşağı inebilir. O tarafa doğru bakıyor. O tarafta kapalı gözüküyor. Buğar gözünü o tarafa dikmiş. O tarafa doğru bakıyor. Tehlikeyi algılamış buğar. Şeylerin ters gittiğini anlıyor. Hoca da ezan okuyor şu an. O taraf kapandı. Ağrı Dağı'nın tarafı. Koyunlar da şu an gidiyor. Büyük ihtimalle o tarafta koku var. Ama koyunun içinden çıkmaz o. Elim donuyor biraz. Ee, ondan dolayı kamerayı burada kapatacağız. Hayvanları çevirip bir ateş yaktıktan sonra videomuza devam edelim arkadaşlar. Ateşimizi yaktık. İnşallah yanar. Ellerim dondu. Bizim buhar da orada havlıyor. Büyük ihtimalle kurdun kokusu var. Hafif bir duman çıkıyor. Dediğim gibi bakın arkadaşlar. Az önce koyun durmuyordu yerinde. Havanın soğumasıyla hayvanların ağzı ottan çıkmıyor. Nasıl ota kenetlenip yapıştılar. Koçtan alalım bir yakın görüntü.
Otlan bakalım. Oh, bizim ateş de bir yansaydı. <laughs> Biz de güzel bir şekilde ısınırdık ama şu an kar taneleri biraz yavaşladı. Bizim köpek kurdun kokusunu aldı, boğar. Uzaktaki tehlikelere karşı havlıyor. Yani yaklaşmayın diye kurtları uyarıyor bir nevi. Ateş biraz erken tutuşsa çok güzel olur. Hafif orada otlar kopartalım. Üstüne atarız. Biraz şey olsun, tutuşsun diye. Bir tutuştu mu yanar. Burada şu an çalı malı bulmadık ama yerde bulduğumuz otları hepsini üst üste koyduk. Bir ateş yakmaya çabalıyoruz. Hadi hadi. Boğar tehlikelerden koyunu korumak için durmaksızın sürekli havlıyor. Ateş yansa çok güzel olur. Etraftaki koyunların otlandığı ottan <laughs> biraz kopartalım. Hadi bakalım. Hepsi kupkuru zaten. Az önceki kardan dolayı biraz hafif bir ıslaklık var üstünde. Hadi yan artık. Oh. Havanın soğuk olduğunu anlayan koyun artık ota yapıştı. Ellerimiz de dondu zaten. Bununla idare edeceğiz biraz. İyi oldu bizim için. Buhar durmaksızın havlıyor. Orada büyük ihtimalle bir tehlike var. Ateş güzel yandı. Saçlarım da hepsi yaş olmuştu. Biraz kurudu başım. Ellerim de donmuştu. Şu an iyi oldu benim için. Ellerimizi kurutalım. Buhar orada sürekli havlıyor. Büyük ihtimalle şu an etrafta kurt kokusu var.
Gözüme duman girdi. Biraz da bu elimizi ısıtalım. Bu ateş şu an benim için daha da bir nimet gibi. İyi oldu. Güzel bir ateş yaktık. Koyunlar da gözüktüğü gibi yere yapıştı. Havanın soğuk olduğunu anladılar. Biraz oturalım böyle. Of. Koy koy koy. Koy koy. Koy koy koy. Koy koy. Koy koy koy. Koy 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 koy. Koy koy koy. Koy koy. Dağdaki fedakar dostlarımız. Koy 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 koy. Koy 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 koy. Koy koy koy. Dur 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 dur. Dur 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 dur. Koy. Yine xagamka. <laughs> Gel sen de biraz kendini ısıt. Buhar geldi. Buhar bugün hava çok soğuk. Diğer köpekleri getiremiyorum. Çünkü artık hayvan geceleyin ahıra gittiği için küçük çocuklar okula gidiyor. Sıkıntı yaşatmamak için önlemimizi alıyoruz. Bunu da eve gittiğim vakit bir ip boynuna atıyorum, o şekil götürüyorum. Sıksa. Yayladaki gibi bütün köpekleri açamıyoruz burada. Ver. Gel. Geceleyin burada kurtlar gezebiliyor. Ondan dolayı bir köpeğin gelmesi şart. Biz uzakta onu göremiyoruz. Yalnız köpekler onun kokusunu alarak onun sürüye yaklaşmasını önlüyorlar. Böyle koyunlar bırakmıyor. Elimizi de ısıtalım. Kar durdu. Dedim belki bu sene erken yağar. Ee, yine hemen durdu. Az önce belirttiğim gibi Ağrı Dağı eteklerinde yağıyor. Buraya da hafif bir esiyor yani. Yoksa buraya erken kar yağmıyor. Yağsa da e, hemen eriyor.
Az önce buhar sürekli avladığı için büyük ihtimalle bizim bu e, hırçı tas sesini duyarak oradan tasmasını mı başından çıkarttı. Nasıl ettiyse bir baktım hırçı geldi. Hırçı da Lesi'nin kızı. Çı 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 çı. Çı çı çı. Nasıl etti bilmiyorum ama gelmiş koyunun içine. Çünkü her gün bir köpeği açıyorum. Ee, hırçı da evde koyuna alıştıkları için sürekli zincirde durmuyorlar. Sürekli havlıyorlar. Bizim bu buharın sesi de geldi. Hırçı daha nasıl ettiyse tasmayı başından çıkartmış. Gelmiş. Çı çı çı. Çı çı çı. Pişt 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 pişt. Çı çı çı. Hırçı da Lesi'nin kızı. Çı çı. Hırçıyı çağırıyor. Hırçı kendini saklıyor. Ot da yumuşadı. Normalde bu kamışlar sertleşiyor. Hayvan yiyemiyor bunları. Yalnız biraz hafif bir kar vurdu. Otlar yumuşadı. Koyun daha güzel bir şekilde yedi. Koyunlarımız da güzel otlanıyor. Koyunlarımız otlansın. Biz artık bu videomuzu da burada keselim. Evet arkadaşlar, kendinize bakın. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla. Videoyu kesmeden önce bizim hırçayı da gösterelim. Hırçı sarının e, cinsinden geliyordu. Şey, e, Lesi'nin kızı. Lesi artık yaşlandığı için hırçayı bıraktık. Hırçayı nasıl ettiyse e, başındaki tasmayı çıkartıp geldi koyunun içine. İşte, hala yeni dokuz aylık. Hırçı hala gelişecek. Çok büyük bir köpekte. Epey bir kaba. Tabii ki bu bir yaşına girdiği vakit, hatta iki yaşına gireceği vakit daha çok böyle kabalaşır. Evet arkadaşlar, kendinize bakın. Allah'a emanet olun. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bize abone olmayan arkadaşlar abone olursa sevinirim. Kalın sağlıcakla. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.